Pandemi süreci ve aşılama süreci de devam ediyor. E, uzmanlar uyarıyor. Özellikle hastanelere yatan, son dönemde hastanelerde de vakaların arttığını görüyoruz ve yatışların da arttığını görüyoruz. Bu anlamda özellikle hastaneye yatan genç hastaların aralarında, aralarında aşısız olanların çok olduğunu söylüyor uzmanlar ve uyarıyorlar. Ankara Şehir Hastanesi'nden Profesör Doktor Seval İzdeş'i dinleyelim.
Var. Bunlar daha çok yoğun bakıma düşüyor. Fakat delta varyantı nedeniyle gençler de hastalanabiliyorlar. Özellikle aşısızlar. Aşılılar, tam doz aşılılar da hastalanabiliyor. O yüzden maske, mesafe kuralına uymamıza e, hala gerek var. E, dolayısıyla e, insanların bunlara uymasını diliyoruz. Artık e, Covid alanları da dolmaya başladı. Aşılı hastalar da hastalanabiliyor. Fakat ağır hastalar daha çok aşısızlardan, yani yoğun bakıma düşen hastalar aşısız hastalardan e, oluşuyor. yüzde doksanı aşısız ya da eksik aşılı hastalarımız şu anda. O nedenle aşı olmalarını bir kez daha buradan hatırlatmak istiyorum. otuzlu yaşlarda, yirmili yaşlarda hastalarımız, kırklı yaşlarda, ellili yaşlarda bunlar aşısız hastalarımız. Genç hastaların tüme yakını aşısızlardan oluşuyor. O nedenle gencim ben, bana bir şey olmaz diye kimse düşünmesin. Yoğun bakıma da çok rahatlıkla düşebiliyor insanlar. Burada geldiklerinde tabii daha iyi oluyorlar, sohbet etme imkanı oluyor hastalarla. Çoğu pişman aşısının olmadığı için. Kimi geciktirmiş olmak istiyor, kimi de aşı karşıtı. Aşı karşıtı olmadığı, olduğuna bile pişman hastalar. Dolayısıyla pişman olmamak için herkesin aşısının olması çok önemli.